Kandovan yolunun üzerinde Hilevar köyüne geldik. Bu köy yer altında kazılmış ve insanlar burada yaşıyorlardı. Yani yerin altında. Uzaktan baktığında köy görünmüyordu. Burada savunma amaçlı yaşıyorlardı. Şimdi beraber köyü gezelim. Buyurun. Hilevar köyü böyle. Her tarafta şöyle evler var. Sen uzaktan bakarken göremezsin. Ama yaklaştığında evin girişi görünüyor. Şimdi daha çok göstermeye başladılar. Ee, ama eskiden tam gizliydi evler. Bir de bakın. Harika bir yer. Yorumlarda lütfen yazın. Şurayı Türkiye'nin hangi şehrine, neresine benzetiyorsunuz? Şimdi şuraya bir girelim bakalım. Diğer eve giremedim. Burayı size göstereyim. Şöyle girişleri var. Eğilmemiz gerekiyor. Bakın buralarda mumlar falan yakıyorlardı. Şuralarda. Mesela diğer tarafta da mum yakmışlar buralarda ve burada yaşıyorlardı. İç içe odalar var. Yağmur da geliyor. Harika bir doğa burası. İki kilometre sonra Kandovan'dayız. Orayı da bir çekeyim, size göstereyim. Dostlar, Kandovan'dayız. Güzel bir yer. Çok eskiye dayanık bir köy. Dünyada üç tane böyle köylerden var. Yani dağın içini delmişler insanlar ve burada yaşıyorlar. Birisi Amerika'da, bir Kapadokya'da ve diğeri de İran, Tebriz'de Kandovan şehri, Kandovan köyü. Diğer e, iki köyde canlı yaşam yoktur. Ama burada yaşıyorlar. Herkes burada kendi evinde de yaşıyor. Bazıları da evini kiraya veriyor. Tam bunun gibi. Bakın şimdi buraya geçiyoruz. Şu evi göreceksiniz. Şurada masamız var. Ay, merhabalar, nasılsın? Sobamız var. Şurası ne? Bakalım mı? Ha, güzel. Bak, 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 bak. Muhteşem. Yatağımız var. Ama burada daha güzel. Yani ben buna bayılıyorum.
آهنگ بذار که صدامون.
Yer yatağı var burada. Yer yatağı. İki kişilik burada yatak var. Ve burada da İran'a özel kürsü. Şöyle bir yer. Eskiden bunun altında bakın. Şurada odunlar kömür oluyordu. Şurada. Ve e, burayı ısıtıyordu. Şurada yastıklara yaslanıyordun. Ayağını şunun içine uzatıyordun da böyle ısınıyordun. Güzel de televizyonumuz da var burada. Mutfağımız var. Mutfağı da göstereyim. Buzdolabı. Güzel semaverimiz var. Ve lavabo. Ve duşumuz. Şu evde azından altı kişi kalabilir. Buranın fiyatı şimdinin fiyatıyla bin beş yüz T L falandır. Yani sen istersen iki kişi burada kal ya da dört kişi, altı kişi burada kalırsan bin beş yüz T L. Bence bedava.